I think the girls with their nails done now.
Le bum bu bu ba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çok istediniz bunu. PUBG yetkilisi lütfen geri gelsin diye tekrardan geldi. Karşınızda inanılmaz bir maç sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Hileciler, fight, rush, ne ararsanız bu videoda var. Beni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beyinleri, geriye yaslanın, gerisi bizde. Başlıyoruz. Let's go!
Abi bunlar 3 kişilik motora inecekler, ben alıyorum o motoru.
Tamam al, biz de eve geçelim abi, bunlar temiz finish.
Enes ezilirsin ha.
Aha geliyorlar Enes. Hemen bas, hemen bas.
Kanka motorla o zaman şu torusu al sen.
Biz de bu eve, bu eve getir, bu eve getir, bu eve getir.
Lan dövüyor beni, dövüyor beni. Ne dövüyor dövüyor.
Kaçtın mı?
Kaçtım, aldım kaçtım motoru.
Onlar sağa doğru kaçıyor bu arada.
Abi silah alıp vurabilirim.
Arabayı al, arabayı al, arabayı al. Uaz al, Uaz al. Ay Toros'u al.
Abi silah yok mu? Silah yok mu? Gelin lan.
Var var var, gel arkadaş var gel.
Ozi koş Ozi.
Abi arabayı alıyorum, geliyorum size. Vuralım onları.
Tamam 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 tamam.
Onlar suya falan. Aa bak şu öndekine hemen.
Ozi.
Nereye kaçıyor?
Bu nasıl ölmedi o kadar vurmaya ya?
Şurada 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 yüzüyor. Bak bak şurada şurada. Onu
Aynen.
Lan işaret atma, işaret atma, göremiyorum, işaret
vurdun onu.
Abi kurşun kalmadı, Allah belasını versin.
atma.
Sana bir şey mermi
Silah yok mu lan sizde?
Al abi sonra.
bitti bu arada, yok. Mermi bitti.
İşaret atma.
Gelin abi George gidelim, hadi çabuk.
Onlar karşı.
Şurada, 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 şurada.
Evet.
Kerem o bayağı uğraştırır bizi, gel. Ha süper.
Aha vurdu.
Yine sapık gülüşünü yaptın abi. Burada da var bir tane, şunu ben alayım bari.
Al işte biri ne yazmış ya.
Abi ulan var ya, bot hiç hareket etmiyor biliyor musun?
Oha lan bot.
Benim ayak sesimi aldı, durdu böyle bir cover mavır aldı, korktum adam sandım ya.
<laughs> Abi
O zaman bu botları geliştirdiniz herhalde. Ne yaptınız kanka bunlara ya?
Aynen, botlar biraz gelişti ya. Vedat, düşmana yaklaştığındaki kasma olayı şöyle. Düşman sana yakınlaştığı zaman ya da sen düşmanla yakınlandığın zaman onun bilgilerine sistem orada işlediği için o yüzden o tarz bir kasma vesaire olayı oluyor. Yoksa öyle bilerek yapılmış bir şey yok.
ya Ozan o kasmayı kaldırmayın gözünü seveyim ya. Çok işe yarıyor yemin ediyorum bak. Vallahi bak kaz.
O da zaten belli bir mesafeye girdiğinde falan oluyor yani.
Ay.
Abi o sistemin
Legal hile ya.
Render düşüyor.
öğrendirilmesiyle ilgili ya.
<laughs> Onu kaldırmayın ya. O çok güzel bir şey abi.
Abi kasıyor, adam geliyor direkt, araba geliyor.
<laughs> Aynen aynen.
Abi bildiğin legal hile ya.
Hazırlanıyoruz biliyor musun?
Legal hile.
Legal hile yani.
Aynen legal ile aynen.
Abi bu arada şunu da söyleyeceğim, hani işte mesela diyoruz işte hani o kimse tartışmayalım vesaire.
Kerem arabayı sana verdim.
Şöyle bir şey var arkadaşlar, biz ya ben atıyorum kendi adıma konuşmak gerekirse tabii ki hani sizin sinirle, ya ben zaten bu tarz şeylere alışkınım yani. Atıyorum ki hileci öldükten sonra işte sinirle bir şey yazması vesaire, insanların hani bunlar çok normal çünkü hani biz de abi oynadığımız zaman bak mesela şu an biz de atıyorum ki oynuyoruz burada.
Hileci denk geliyor. Ben mesela bundan memnun muyum? Tabii ki değilim. Biz de sinirleniyoruz.
Gel Ene.
Siz bunları yoruma döküyorsunuz. O yüzden hani hiçbir şekilde ne yazarsanız yazın hani benlik bir sıkıntı yok. Çünkü ben anlıyorum hani insanlar hileci öldüğü zaman ne hissediyor, ne düşünüyor. O yüzden çok problem etmiyorum yani. Hani birebir burada kalkıp da tartışmamız vesaire hani o yüzden gereksiz yani. Emin olun ben de sizin kadar sizi anlayabiliyorum yani.
Ya şu an sen bile zevk almıyorsun oyundan. Alıyor musun abi? Hileciler alamıyorsun abi.
Abi yani abi şöyle bir şey, kim hani bu tür tarz bir durumdan zevk alır ki zaten?
Peki aynen abi.
Kanka şey diyorlar bir de, bu yapay zeka sistemi tam anlamıyla ne zaman böyle meyvesini vermeye başlar?
Ozan.
Abi yapay zeka sistemi de şöyle, o dediğim gibi hani kademeli olarak aktif edilen bir şey olduğu için ya çok sürmez diye tahmin ediyorum ama.
Oha.
Ay o ne be? Çıktım abi şeylerinden sizde. Bir tane bile vuramıyorlar. Patlatın patlatın patlatın. Üf be, ne güzel araba kullanıyorum yemin ediyorum tek mermi
Nice.
La bum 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 ba.
gelmedi.
Bu arada loot yok da harbi iyi oldu abi.
Lan.
Uf yelek kask ölü lan.
Abi arabanın sesi geliyor. Ödüm koptu lan. Abi araba geldi zannettim. Fight'e devam abi. Fight'e devam.
Fight fight.
Bu arada arabayı o kadar iyi kullandım, bir teşekkür ederim.
Fight fight.
Tüh yazıklar olsun.
Güzeldi ya. Arabayı güzel kullandın abim.
<clears throat> Neyse teşekkür ederim, önemli değil. Kanka bu arada bir şey daha diyorlar. Oyuna girince bir arkadaş bug'ı varmış. Klana tıklıyorum falan bir şey yazmış, okuyamadım uzun. Oyuna girdim arkadaşlarımı açık göremiyorum diyor.
Ya o bazen oluyor galiba ya. Ben ya uzun zamandır yaşanmıyor diye biliyorum ama
Uzun uzun bir şey yazmış ama okuyamadım, kaçtı.
O mavi eve geçelim abi. Nova'dan gelen kesin olacak.
Drop attı 600 metre.
Nerede? Ha orada gördüm. Oh kasıyor. Abi köprü gel.
Kasma var. Aa şurada şurada şurada.
Nerede?
geçtiler.
Lan sola doğru geçtiler.
Olur.
Aa drop'a gidiyor bunlar ya. Bence köprü de gelecek ha.
Aynen aynen onlar gitti ya.
Köprü de gelecek abi. 3x olan var mı?
Bende var abi.
Al abi o zaman. Neredesin sen? Al şunu. 3x ver abi.
Altın verdi.
Aha.
Aa.
6'yı sevmiyorum ya. Bunlar drop'a gitmiş. Bak durmuşlar. Şuraya da durmuşlar abi.
Aynen aynen onlar drop'u alacak galiba ya.
Orayı nereden gördün İlhan abi?
Ama bak adım gibi eminim Nova da gelecek abi.
Oha. Nova'dan da adam gelirse net ESP bu arada.
Nova.
Geri alana bakar mısın abi? Gelme ihtimali çok büyük. Arkamıza drop red zone verdi.
Bu bizim demin patlattıklarımız military tayfaydı muhtemelen.
Bir de şöyle bir şey var Ozan. Bu doğru mu abicim? Nerede kalabalık varsa oraya red zone atıyorlar. Yani çoğunluk olarak.
Abi valla yani öyle bir şey öyle yani efsaneler var da onun net olarak doğruluğu yok yani şu an için. Ben de hiç sormadığım için bizim geliştirici onu bilmiyorum.
Çünkü abi... Ha öyle mi?
Bir şey soracağım ben.
Nereye gitsek abi? Nerede birileri görsek, red zone görsek direkt gidiyoruz. Adamlar da buluyoruz orada ama o da var.
Şurada adam var o zaman gidelim abi hemen.
Var var kesin var abi. Vallahi var.
<laughs> Ha, gidelim abi.
Nerede?
Ha araba şurada.
Var ki zaten bak araba durdu ya.
Ben şey soracaktım ya. Ne soracaktım unuttum.
<laughs> Sen biraz el... Heh.
Emülatör. Emülatörlere niye resmi turnuva falan yok kanka?
He ya.
Abi en çok beklediğim şey var ya.
Abi emülatörlere resmi turnuva ya şimdi pubg Mobile olduğu için hani o yüzden
Gameloop Tencent'ın resmi emülatörü değil mi? Evet. Mobile ama yine de bu emülatör oyuncusu var yani bu oyunun en azından %30'u
Çok var abi.
ama işte o yani yapılan anlaşmalar olsun vesaire orada bazı detaylar var.
falan %40'ı.
O yüzden yapılamıyor.
Aynı zamanda bir şey daha sormak istiyorum. Gameloop harici emülatör kullanmak ban sebebi mi?
Abi şimdi ya direkt olarak hani hem evet ban sebebi falan diyemeyiz. Ama bazen atıyorum ki o yazılımların işte farklı emülatörlerin içinde biz ne olduğunu ne bittiğini ya da yapacakları bir güncellemede ne eklediğini bilmediğimiz için bir oyuncu oradaki bir şey nedeniyle, bir güncelleme nedeniyle vesaire yasaklanabilir hani.
Dur evet.
Öyle bir şey olursa da bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
İlhan abi az önceki şey neydi?
Enes sabahtan beri vuruyor abi kafama.
<chuckles> Kaskı gösteriyor.
Ona sıktım. Ona sıktım. Alan verdi bu arada beyler.
Hani
Geçelim mi?
Ozan konuşuyor.
emülatör için kanka, emülatör için bir turnuva falan yapılması mümkün değil diyorsun pek resmi olarak.
En azından şu an evet aynen kendi arkadaşlar arasında.
Ay resmi ha, kendi aranızda yapın diyor yani. Ama bak Facebook güzel yapmıştı abi. Çok güzel bir turnuva yapmıştı. Helal olsun yani.
Evet o güzeldi aynen.
Onu da desteklediniz ama değil mi?
Evet aynen. Ondan duyurmuştuk da.
Allah belanı versin ya. Arabanın yanında Uzi koymuşlar. <laughs> Onu aldım ya. M4 gitti.
<laughs>
O, okul tarafına geçelim. Ha burada mı gidiyoruz? Okey.
Bir şey daha sormuşlar. Geçen yine sormuşlardı. Bu cevabını vermişti ama yine de şey yapayım. Nova'da ve Georgopol'un loot'u niye azaltıldı?
Çoğu yerin ki aynen ya. Harbiden bak güzel soru.
O konu şöyle yani Erangel'ın ya zaman zaman her haritada aslında bu tarz böyle loot alanların değişikliği yapılıyor. Neden? Çünkü haritanın her alanının aktif bir şekilde kullanılması için. Sürekli bir tarafa alıştığı zaman oyuncular o zaman çok olmuyor. Yani herkes artık alışmış böyle bir şekilde şuraya şuraya. O zaman hep o bölgelerde çatışma oluyor. O bölgeler daha aktif oluyor. Ya bizim amacımız daha haritanın her yerinin aktif bir şekilde kullanılması ve fightların böyle random bir şekilde dönmesi. O yüzden o şekilde değişiklikler yapılabiliyor.
Eskiden çok güzel Nova'ya böyle atladı mı, Georgopol'a atladı mı böyle bir kalabalık oluyordu. Orada böyle aksiyon istiyorsan oraya atlıyordun. Şimdi abi sıkılmak istiyorsan oraya atlıyorsun. O duruma geldik ya.
Yok şimdi Zarki'ye atlayacaksın abi. Zarki'ye loot koymuşlar.
<laughs> Zarki aynı. Ama gerçekten Zarki tarafı çok güzel ya.
Gelen olacak.
Ya PUBG Mobile oynadım ya. En fazla Zarki'ye 3 kere gitmişimdir ha.
Gelen olur baba, burada durmamız biraz sakıncalı değil mi?
Alırız bunu ya. Groza var.
Gökhan geliyor şimdi kaç.
Aldın mı drop'u?
Groza var abi almayacağım. Yelek kaskım full.
Groza'yı aldım.
Bu arada M416 hasarını soranlar var kanka. Niye düşürüldü?
Sedat bu arada oyun alanı rastgele olarak ayarlanıyor onu söyleyeyim. M416'nın hasar düşürüldü mü? Düşürüldüyse niye düşürüldü? Açıkçası çok bir fikrim yok. Çünkü
Benim o konuda bir teorim var.
Şu eve geçelim abi.
sormadığım için.
Kanka mesela az önce dedik ya Nova'ya ve Georgopol'a atlıyorlar diye.
Aha.
Herkes de M416 kullanıyor. Hani nasıl diğer haritalı yerleri kullanılsın istediler.
Hı hı. Evet.
Nova Georgopol'un loot'unu azalttılar.
Aynen aynen.
M4 de harici silah kullanılsın istediler. M4'ün hasarını azalttılar.
Diyebilir miyiz?
Olabilir abi ya. Zaten genelde o tarz şeyler yapılırken hep mesela böyle işte oyuncuların geri bildirimlerine ya da oyun verilerine bakılarak bir değişiklikler yapıldığı için belki dediğin gibi ayarlama yapılmış olabilir yani dediğin sebepten dolayı.
Yani kimi gördüysek abi şu an kaç kişiyiz orada? Bak hepimizin elinde M416 var değil mi?
Evet aynen.
Var var abi ama sekmiyor diye alıyoruz abi biz.
Diğer silahları kullanan yok.
İyi bir silah.
Hasarı azalttılar da ne oldu mesela?
Ya o yüzden hasar azaltıldı ki diğer silahlar oynansın. Benim gözüm.
Azaltı da ne oldu? Hala oynuyorlar ki kanka.
Aynen.
Ya
Ben hala
Araba durmuş.
bence biraz azaltmaları lazım.
M4 oynuyorum.
Şu eve geçsene.
Steam PUBG'de böyle değil M416. Kimse oynamaz. Enes sen daha çok biliyorsun.
Kanka ama Steam PUBG bak mesela bu oyunda DMR kullanımı yok abi.
Abi orası alan dışı olacak, oraya gitme.
Bu oyunda 300 metreye sprey atabiliyorsun ama Steam PUBG'de 300 metreye sprey atamıyorsun dümdüz. O yüzden herkes M4 kullanıyor abi.
Değil mi?
SKS biri falan kullanan yok yani.
Yok abi kullanan yok.
Ya keskin ya ota... Allah.
Ben ilk başladım Steam PUBG'den geldiğim için bilmiyordum ki.
Aynen evet.
Şimdi alıyorum abi M4'ü. SKS
Enes'i kendi enseler falan dedi kanka. O enseler var. <laughs>
Beyler beyler başka bir konuya hemen gireceğim. Şu maçı alalım mı? Bugün bir win alalım abi. Son alana gelmişiz.
Tamam abi.
Doğru.
Hile var yazmışlar ama bilmiyorum.
Harbi mi? Ama 20 kişi var abi küçücük alanda ya.
Alandayız abi. Maç alandayken dedik ki yani.
Ah tamam.
Gel kapa çeneni.
Buraya verdiler. Kastı.
Demin de iyiydi sayı.
Burada 8x var. Alacak varsa. Araba geliyor. Şeyden araba geliyor. Oha arabada headshot attı lan bana. Hile. Kesin hile.
Durdu mu?
Durdu.
Dur dur aşağı doğru tek katlıya doğru gitti.
Gitti mi, durdu mu?
Durmuş olabilir. Sesini anlayamadım.
Durdu lan, orada kimse yok. Aa yukarı çıkıyorlar. Yukarı yukarı üstümüze geliyorlar. Cover alın abi.
Oha.
Oha!
Ha, sağ tarafa geçmiş. Bu arada
Ozan basıyorlar. Aşağı inme. Ozan benim yanıma gel.
Öf, ne yaptım lan ben orada? What the fuck?
Enes arabadan uzaklaş.
Ohohoho!
Kanka
abi,
İşte bu kadar.
burada diğeri. Bir kişi daha var abi. Bitti mi?
Üsttekini aldım.
Öldü öldü hepsi öldü.
Ha, aldım tamam.
ben bu arada ben bir loot'a gidiyorum abi hiç.
Ben hileyim abi.
Ozan Bey lütfen Türk Pro bakar mısınız bir dakika, ID vereceğim ben size yayından sonra. Şurada bir aimbot falan kullandıysak gittik. 8x attı buraya.
Abi bende halen şu işaret bir şey var ya. Kullanamadım şunu.
Bunlar yok.
Bunlarda tabanca var mı?
Yok.
Silah yok abi.
Abi kimsede bir dikey mikey yok mu bu nedir ya?
Afiyet olsun bak attım al.
Öf.
Mini 6x var. Mini var.
Geliyor geliyor win geliyor ya.
Gelecek gelecek baba.
Oha Ozan ile Win geleceğini mi gördü?
<laughs> Duvar hilesi var.
Aynen.
Niye sadece yayıncılar için turnuva düzenleniyor? Haksızlık değil mi demiş Mustafa abi.
PMSU falan var abi.
Var abi.
Yo bu arada aynen yani.
Bakın şöyle bir şey var. Facebook'a girerseniz orada bir turnuva butonu var. O turnuvaya basıp orada bir sürü kişi turnuva yapıyor arkadaşlar. Emülatör tablet yani ödülleri de koymuşlar. Oraya girip oradan istediğiniz turnuvaya katılabilirsiniz. Yeter ki takımınız olsun.
Scrim bir sürü şey var ya.
Var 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 abi.
Bu arada yayıncılar için ya turnuva yapılıyor dediğiniz arkadaşlar Facebook bir defa yaptı diye biliyorum.
Aynen.
O sizin katıldığınız. Onun dışında öyle çok bir şey yok zaten.
Mobil tarafta daha güzel şeyler yapılıyor ya. Ya bunları takip etmek için aslında PUBG Mobile'da resmi Discord'una katılabilirsiniz abi. Duyurular kısmına falan.
Aynen aynen. Bu arada Şeygil ne turnuvasına katıldı?
Evet evet.
Oğuzhan'la Cihan.
O global miydi?
Global neydi lan o?
Ha, onlarınki o şeydi, Global Extreme Challenge diye bir etkinlik vardı abi.
Global turnuva abi.
Aleyna Tilki vesaire gibi işte ünlü isimlerin olduğu böyle Kevin De Bruyne falan onların olduğu.
Aha.
Bak buna bak yapma.
O böyle bir show, o böyle show maçı tarzı böyle bir şeydi yani. Yani çok da o tarz şey, aynen oynandı abi.
Bitti mi o? Oynandı mı o? Kim kazandı?
Orada vallahi kim kazandı tam hatırlamıyorum ya. Bir bakmak lazım abi.
Aleyna Tilki değil de Bülent Ersoy'la Galatasaray kazanmıştı.
Aleyna kazanmayı ben çok takip etmedim devam.
Cihan mezarı gömmüştür orada ya.
O şeyi gördünüz mü az önce yapıcı ismini Kevin Bar.
Kevin De Bruyne, yeah.
<laughs>
Kanka sayı çok fazla bence aracı
Daha çok kişi var beyler. Aynen aynen.
Ev oynuyorum eve. Kasıyor.
kanka çok dolu çok.
Ev dolu, ev %100 dolu. Groza'ya giriyorum abi eve.
Durdum.
Yukarıda tepede. Şurada bak.
Ben gördüm.
Süper.
Hile. Böyle bir sprey görmedim ben hayatımda.
Ama dur bakayım, alan bu tarafta, tamam okey, sıkıntı yok. O bu tarafa bakıyordu abi.
Bu ne kardeşim, bütün takım yetkili yanında hile açmış banlamayacağız diye. Ben de kapattım yetkili de korku. Ben de açıyorum.
Kerim konsantrasyon adam. Alalım şunu abi.
Okey. Burada kayanın arkası bir daha var.
Kaldırdı muhtemelen.
Arkadaşını kaldırıyor büyük ihtimal.
Aynen arkadaşı kaldırıyor.
Ah yedi lan.
Oha.
Two tap, two tap yedi.
Oh süper. Aynı kişi mi bayıldı?
Yok.
Ha öbürü okey.
Yok.
Bunlar şuraya bakıyordu. Şurada da bir takım var ya.
O zaman alan nereye açacak ya? Ona göre gidelim.
Aa, bir dakika bir şeylere bakayım.
Abi bu alanda bu kadar kişi.
Bunlar alan dışı bu arada ha.
Alan dışı aynen.
Aynen aynen. Gösteriyorlar mı?
Yok. Gösterirler mi sence?
Sanmıyorum.
Çıktı arkaya. Arkaya açılıyor. Şu ağaca geçti.
Onlar aşağı koşacak abi. Alana girecek oradan.
Bahmirler, Bahmirler. Kanka onlar sol arkadan doğru oynayacak bence.
Yap.
Biz aşağı şurada.
Ama şurada bak geçiyor, bak bak geçiyor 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 geçiyor.
Öyle bir.
Bak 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 bak. Bir bade.
La önümüzde de.
İki bade.
Bak bende de baba diye.
Bayıldı önümüzdeki.
Bu da bayıldı.
Tamam. Yaklaşıyor muyuz baba?
Soldan oynayalım mı?
Araba geçti oradan.
Ayrılmayalım abi. Susturucuyla sıkıyor. Arkası arkası arkası.
Sol var, sol var, sol var.
Biraz da arkası. Evet. Sık benle. Çok yedi.
Göremiyorum abi.
O da düştü.
Nerede?
Tepede. Alan dışında öldü o. Onlar öldü.
Nice, tamam güzel. Aşağı ev sıkıyor.
Kanka şu tarafa bir tane Grozalı bir adam var bak dikkat edin ha.
Şuradan birileri sıkıyordu.
Abi yayılın yayılın.
Groza bendim abi. Bendim.
Aç aç bir kaya maya herkes bir şey bulsun.
Aa, önümüz önümüz önümüz.
Nerede? Oha. Aşağıda aşağıda. Biri düştü, biri de çok az canı var.
Lan bayıl artık be.
İyi yıldayım abi.
Dikkat et abi, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ozan can bas. Enes bana gel. Önüme geç.
Basıyorum,
Önüme geç.
Çüş.
Tamam abi sakin.
Soldan açılıyor bir kere.
İlhan abi bomba atsana oraya.
Atıyorum abi.
Abi sol tarafı tutsanıza Ozan. En soldan bir tanesi açılıyor kanka.
Ozan.
Bomba atıyor.
Şuradan gelecek Ozan. Şu taraftan gelecek.
Abi buradan görmeye çalışıyorum da.
Nasıl ya?
Bak bak gördün sarılı.
Tamam gördüm.
Bomba geldi İlhan abi, İlhan abi bomba geldi. İlhan abi.
Smoke.
Satmış ya.
Alan bombadan kaçacağım diye düştüm
Yapma
Abi bomba
ya.
be.
zannettim ya. Smoke sen mi attın Enes?
Hayır.
Ah be. Abi düşmeyelim,
Kanka adam.
Adam.
almamız lazım. Oha!
İlhan abi.
Ya.
Oha be.
Abi.
Kanka sağ kaya düşüyor.
Keşke şey yapmasaydım orada be.
Abi ben bomba geldi zannettim. Bir şey yapmadım ki.
Ozi süpersin. Açıldı, geliyorlar abi.
Geldi.
Sisin içinde.
Kerim sol geliyor. Ozan bir sprey atsana kanka buraya doğru.
Benim yanımda adam var.
Oha be. Çok fena bastılar Enes.
Tamam. Benim önünde. Onun arkasında da var.
Son kayada var, kayada var. Ozan sen desteksin. Kaya son.
Son adam. Her şey senin elinde. Bir red son at oraya.
Kaya son adam win gelir.
Aynen abi, son adam. Bomban yok mu?
Abi vardı oraya.
Sıkabilir o, dikkatli ol abi atarken.
Burada önümde düşmüş biri son adam kayada. Can bassana, can bas, can bas. Alan dışı kaldı. Bana sık lan, bana sık, bana sık lan.
Oha lan. Yat yat. Can bas.
Ozan o silah ne?
Oha, o ne lan?
Kerim'i öldürdü o zaman. Uzine abi.
Liyakatı düşürdüm lan.
Uzine mi geziyorsun sen?
Abi yakın mesafe. Hadi be.
Oha, kimden aldı lan?
Ho!
Ozan neler yapıyorsun?
Aferin.
Abi Uzi böyle abi.
Nice.
Bak orada öldü zannetti değil mi lan, hadi be dedin.
Hayır hayır, orada şey ekran bir tık böyle dondu o yüzden.
<laughs>
Sıkamayacağım sandım.
Öldü zannettin ama değil mi? Hadi be dedin.
Hayır öldüm zannettim, sıkamayacağım zannettim o yüzden. Donunca böyle bir dedim gitti herhalde.
O zaman bunun şerefine hepimize bir 50.000 UC gönder çatır. <laughs>
Evet.
Hayda.
Bir tık hak ettik, bir tık hak ettik.
Güzeldi güzel. Bir beğeni butonunuzu alırız. Beğeniler çok düşük bugün.